2024 yılının ilk 4 ayındaki finansal tablolarında net kar 371.150 TL, toplam varlık 1.767.894 TL ve özkaynak 564.366 TL olarak belirlendi. Nakit akışında bankacılık faaliyetleri negatif, finansman faaliyetlerinden ise net giriş elde edildi. Birikim Varlık Yönetimi AŞ, Türkiye İş Bankası'nın satışa çıkarılan tahsili gecikmiş alacak portföyünü en yüksek teklifle satın aldı. İhale 18 firmadan katıldı, sözleşme ve devir işlemleri başlatılacak. 2024 yılı net karı 371 150 201 TL oldu ve dağıtılabilir kar 352 592 690,95 TL'ye ulaştı. Temettü olarak nakit 25 606 706,39 TL yaklaşık %45,73 ödenecek. 26.03.2025'te Persaren net temettü 0,4572626 TL olarak peşin dağıtılacak. Kredi derecelendirmesi uzun vadeli TRA'dan TRA artı seviyesine yükseltildi. Kısa vadeli not ise TRA1 olarak değişmedi. Ortak pay satışı pay devri. Yeni faaliyet raporu yayımlandı. BRKVY ve Pabio şirketleri 5 Mayıs 2025 tarihli nakit temettü ödemelerini duyurdu. BRKVY'nin net oranı %45,73, brüt oranı %53,80 iken Pabio'da hem net hem de brüt oran 280 TL olarak belirlendi. Ortak pay satışı pay devri. Borsa İstanbul, Temettü ve Temettü 25 endekslerinde 01.08.2025 31.10.2025 dönemine ilişkin değişiklikleri onayladı. Değişiklikler ilgili şirket listesi üzerinde uygulanacak. Temmuz 2025'te satışa sunulan 413,5 milyon TL alacak portföyü Birikim Varlık Yönetimi AŞ tarafından en yüksek teklifle kazanıldı. İhale sonuçları kesinleşince yönetim kurulunun onayıyla sözleşme imzalanacak ve devir işlemleri başlatılacaktır. Yeni faaliyet raporu yayımlandı. Sermaye tavanı artırıldı. Sermaye artırımı yapıldı. Yeni faaliyet raporu yayımlandı. Alacak portföyü 04 Kasım 2025 ihalesiyle alındı. Şirket en yüksek teklifi vererek ihaleyi kazandı ve sözleşme imzalandığında devir işlemleri başlatılacak. Alacak portföyü satıldı. Türkiye İş Bankası 271,1 milyon TL değerinde alacakları devretti ve işlem 12 Kasım 2025'te tamamlandı. Ortak pay satışı pay devri. Şirket sermayesi artırıldı.